Aa, Özgür'e ne oluyormuş? Ona neymiş acaba?
Bilmiyorum, herhalde iyi arkadaşı oynuyor. Yani yemekte Özgür'e patlamamak için kendimi zor tuttum.
Aman Pelin'cim, senin duygularına hakim olman lazım, biliyorsun.
Biliyorum anne, biliyorum. Her sabah işe giderken bambaşka bir Pelin oluyorum. Herkese gülücükler dağıtan. Neredeyse kanat takıp uçacağım. O derece cici bir kız oluyorum. Ama bağırmamak için kendimi zor tutuyorum.
Pelin'cim, sen her zaman ne yaptığını bilen bir kızsın. Aynen böyle devam et canım. Senin en büyük artın sürekli Macit'in yanında olman.
Sadece biraz zaman.
Macit Neriman'ı mutlaka unutacak. Zaman o eski tatlı anıları silip götürecektir. İnan bana. Şimdi Macit'in yanında sen varsın artık. Onu sakın kendi haline bırakma. Sonuçta Macit bir erkek. Yanında senin gibi güzel bir kadının varlığına daha fazla dayanamayacaktır.
Doğru söylüyorsun anne. Sadece zaman ve sabır.
Hı hı.
Ay kuzum, canım benim, çok özlemişim Şahika seni.
Ay anne, alt tarafı iki sokak aşağıdaydım be.
Annen ait olduğun yerde, evde olduğun için mutlu kızım.
Abi, sen de ne güzel cevap verdin ev sahibine.
Doğrusu neyse öyle söyledim. Ne eksik ne fazla.
Hala, bir bakar mısın? Geliyorum yavrum.
Annem haklı.
Efendim?
Annem haklı diyorum. İyi konuşmaydı. Cihan yanlış bir şey yapmadı.
Cihan istese de kötü bir şey yapamaz. Onun harcı hamuru düzgündür.
Cihan'dan korkmam ama senden korkarım diyorsun.
Bunu sen söylüyorsun kızım. Senden korkmamız gerektiğini bize söyleyen sensin. Kendindeki korkulara bir sırtını dönebilsen, bizimle de bu evle de barışacaksın. Annen o günü sabırla bekliyor.
Peki sende durum ne dayı? Doğru söylüyorsun. Koskoca ev, insanlar, hepsinin aklından geçenleri kontrol etmek. Allah zor iş.
Kim demiş? Gül yaşar dikenin himayesinde. Dikenin itibarı gül himayesinde. Aile olmak işte böyle bir şey. Sen bana, ben sana emanetiz.
Ben odama geçiyorum Gülter.
Babacığım börek yaptım.
Afiyet olsun kızım.
Şayka, al bakalım kızım.
Yok anne ya, aç değilim.
Neriman, zayıflamış değil mi biraz Şayka?
Ay anne, ay alt tarafı 2 gündür yokum evde be. İnanmayacaksın ama Fahriyelerin evde de yemek pişiyor.
Ay pişiyordur ama olsun. Sen yine de bizimkinden ye yavrum.
Ay anne yemeyeceğim ne olur ya.
Ne olur yavrum hadi.
Ben geldim.
Aa Fahriye! Ay hoş geldin kızım. Ay vallahi çok sevindim Fahriye.
Ay Gülter abla ilk defa bir gelişime bu kadar sevindiğini gördüm yani.
Nasıl sevindiğim yavrum. Artık her şey normale eskiye dönüyor. Bak Şahikam eve döndü. Sen akşam oldu bize geldin. Ah canım benim.
Ha. Bak şimdi her şey eskisine dönüyor ya. Ben de Neriman'ı alıp odaya çıkıyorum, tamam mı? Eline sağlık.
Afiyet olsun. Şahika. Hadi kızım. Al bir tane. Aç aç.
İşte benim kahramanım geldi. Bugün Özgür'e karşı aldığın tutum için gerçekten teşekkür ederim Duygu.
Abartma Pelin. Ben gerçekleri söyledim.
Evet ama o gerçekleri Özgür'e senin söylemiş olman bile benim için çok değerli.
Nihayet nerede durman gerektiğini hatırladığına sevindim Duygucuğum.
Pelin, ben senin üzülmeni gerçekten istemiyorum.
Benim böyle bir kardeşim varken beni kimse üzemez.
Sizi böyle mutlu görmek ne güzel.
Annemin de söylediği gibi biz bir aileyiz babam. Değil mi?
Yapma şunu.
Gel bir şey söyleyeceğim.
Dışarı çıkalım mı?
Başım ağrıyor. Sen kendin çıkabilirsin tabii.
Şahikam. Yavrum. Ne olur bir daha bizi terk etme. Gitme olur mu? Bak her şey düzelecek. Faiz dayın da kötü bir adam değildir. Zamanla alışırsınız birbirinize.
Anne, kapatalım şu konuyu artık ya.
Tamam kapattım.
Niye güldün Şahika?
Düşündüm de bana gitme diyene bak dedim. Yani küçücükken beni bırakmasına bakmadan, utanmadan geçmiş karşıma. Şahika gitme. Oldu canım. Ben gitmem. De. Senin gitmelerini ne yapacağız Gülter Hanım? Hı? Ben daha mı az yalvardım? Ben daha mı az koştum peşinden? Küçücüktüm be. Anne gitme, anne gitme diye ellerimi uzattım be sana. Ne düşündün? Bunun aklı da elleri gibi küçük. Unutur mu dedin? Unutmadım be anne. Ben senin gidişini ellerime yazdım. Yok öyle. Yok vallahi yok. Gücenirim, aşk olsun. Aşk olsun, anlatacaksın. Beni neden bırakıp gittin anlatacaksın. Ya şu evde bin bir türlü saçma sapan soruyu kendine iş edinip sordun da... Şahika'yı neden bıraktım? Bunu sormadın, bak soru bu. Şahika'yı neden bıraktım? Ya sen nasıl bir kadınsın ya? Küçücük çocuğunu nasıl terk edip gittin? Sen ne çeşit bir annesin ya? Sonra geçmiş karşıma kal. Sen niye kalamadın? Ha? Sen niye kalamadın? Ya Allah ne konuşuyorum ben ya? Benim bu evde ne işim var Allah?
Şahika. Tamam anlatacağım. Tamam. Gideceksen de o zaman gidersin. Bitsin bu işkence.